Hala icra borcu olan vatandaşlarımızın bazıları mal beyanında bulunmamış. Şimdi size birkaç tane ekran görüntüsü göstereceğim. Şimdi birinci ekran görüntüsü hemen ekranlara gelsin. Bakın bu arkadaş mal beyanında bulunmadı diye üç ayı geçmemek üzere hapis kararı verilmiş arkadaşlar. Evet, gördünüz değil mi? İkinci ekran görüntüsü gelsin. Bakın burada farklı bir arkadaşımız e, mal beyanında bulunmamak. Bak eylemi görüyorsunuz değil mi? Mal beyanında bulunmadı diye yine ikinci, üçüncü ekran görüntüsü gelsin. üç aya kadar hapis kararı verilmiş. Bunların hepsi mahkeme kararı arkadaşlar. Sonra dördüncü ekran görüntüsü gelsin. Yine aynı şekilde on güne kadar disiplin hapsi. Bu arkadaş mal beyanında bulunmamış, bir de üstüne kazançta artışı da bildirmemiş. Bu borcu ödeyene kadar e, bu cezaevine girebilir. Yani ya da alacaklı şikayetinden vazgeçebilir. Gördüğünüz gibi. Şimdi nedir bu? Bakın beşinci ekran görüntüsüne bakın. Size tebligat geldiğinde orada mal beyanında bulunmak zorundasınız diyor. Aksi halde hapis ile tazik olunacağınız yazıyor. Yazının ortasında bunu görebilirsiniz arkadaşlar. İcra dairesinden gelen yazı. Sonra altıncı ekran görüntüsü. Mal beyanı İcra İnfaz Kanunu madde yetmiş dörtte mal beyanında bulunmak zorundasın diyor. Gördünüz değil mi? Mal beyanı ekran görüntüsünü. Sonra e, sekizinci ekran görüntüsü gelsin. Pardon, yedinci ekran görüntüsü gelsin. Mal beyanından sonra kazançta ve artışı bildirmek zorundasınız. Mal beyanında bulundunuz ama sonra kazançta artışını bildirmediniz. Veya hiç mal beyanında bulunmadınız, kazançta artışı bildirmediniz. İşte burada dilekçeyi de versen alacaklı bunu tespit edip dava açtıysa dilekçeyi de versen o ya alacaklı şikayetinden vazgeçecek ya da sen borcun tamamını ödemek zorunda kalacaksın. Yoksa hapis kararı verilebilir arkadaşlar. Diğer ekran görüntüsünü görüyorsunuz. Burada da icra dairelerini görüyorsunuz değil mi? Diyelim ki bu kadar icra dosyanız var. Bu icra dosyalarının içinde hepsini ayrı ayrı beyanda, yani mal beyanında bulunmak zorundasınız. Şimdi bunu ekran görüntüsünde alayım buradan. Arkadaşlar mal beyanında bulunmak sizin malınızın olduğu anlamına gelmiyor sadece. Yani dilekçeyi verdiğinizde ben mal beyanında bulunmak istiyorum. Malım yoktur. Malım vardır. Şurada çalışıyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Şu kadar maaş alıyorum tarzında durumunla ilgili icra dairesine bilgi veriyorsun. Devlet diyor ki bana bilgi vereceksin. Sen şimdi diyeceksin ki zaten sistemden görüyor. Kardeşim kanun gereği vermek zorundasın diyor. Alacaklı bunu tespit ederse ne oluyor? İcra Ceza Mahkemesi'ne dava açıyor arkadaşlar ve hapsen tazik davası açılabiliyor. Ve şunu söyleyeyim ben size. on gün hapisle hapis kararı verilen bir vatandaşımız bana yazmıştı. on gün disiplin hapsiyle cezalandırıldım diye. Neden biliyor musunuz? Aslında mal beyanında bulunduğu anda düşüyor. Ama kazançta da artış olmuş. Ondan dolayı da cezaevine giriyor arkadaşlar. Dikkat edin arkadaşlar. Bununla ilgili hem kazançta artış hem de mal beyanı dilekçesini biz hazırlıyoruz ve sizin hizmetinize sunduk arkadaşlar. WhatsApp'tan yedi yirmi dört yazarak dilekçenizi alabilirsiniz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Mal Bulunmak. Diyelim ki iki bin on dokuzdan kalan bir dosyan var. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, dört yıldır mal beyanında bulunmamışsın değil mi? Hemen bulun kardeşim. Neden bunu zorluyorum? Çünkü artık eve de gelse kendisinin ve ailesinin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası haciz edilemiyor. Alacaklı alacağını nasıl talep edecek? Nasıl uğraşacak? Kanundaki haklarını kullanacak. Ne var burada? İcra İflas Kanunu'nda yetmiş dördüncü maddesi. Hemen onu kullanacak. Seninle ilgili dava açacak eğer isterse. Şu anda mal beyanı ile ilgili davalar çoğaldı arkadaşlar. Çünkü ben e, bana yazan yorumlara istinaden analiz edebiliyorum. O yüzden yarın bir gün yolda yakalanmanız çıkıyor. Haberiniz bile olmuyor arkadaşlar. Senin hakkında diyor yakalama var diyor. Gidiyorsun mal beyanı. T G R T haberde görmediniz mi? Kızın bir tanesi yolda giderken mal beyanında bulunmadı diye şeye götürülüyor. Karakola götürülüyor. Mal beyanında bulunsa hemen düşecek. Peki o rezilliğe değer mi? Bir dilekçe verip icra dairesine götüreceksin. İlla benden de dilekçe almanı demiyorum. İlla benden almana gerek yok kardeşim. Ben hazırlıyorum. Güzel bir şekilde hazırlıyorum. Benden alabilirsin. Ücretini ödeyip alırsın. Ama kendin biliyorsan kendin hazırlarsın, götürüp verirsin kardeşim. Ama bunu ihmal etmeyin.